Herkese merhaba. Sıvı yağla mükemmel bir kurabiye yapalım mı? Hem de un kurabiyesi gibi. O kadar güzel ki. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı tahin, 1 paket vanilya, 1 paket hamur kabartma tozu, 3,5-4 su bardağı civarında da un ekliyoruz ve yoğuruyoruz. Yapımı da bir o kadar kolay bir kurabiye bu. Kurabiyenin kıvamı çok sert olmayacak, buna dikkat edelim. 1 su bardağı iri kıyılmış cevizimizi de ekliyoruz. Yuvarlak parçalar elde edip yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında 20-25 dakika kadar pişiriyoruz. Fırından çıktığı zaman soğuyana kadar dokunmayalım, dağılacaktır. Çayın, kahvenin yanına çok iyi gideceğini düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hepimize afiyet olsun.